Ha, hava ne kadar da sıcak. Ah.
Hmm. Biraz daha dayan.
Biraz dinlensek iyi olmaz mı acaba? Hem burada da yemek yemiş oluruz.
Hayır olmaz çünkü biraz ileride bu tepenin arkasında hurma bağı var.
Aa, bu hiç fena fikir değil. Ah. Peki neden durdun? Hadi gidelim. Ha!
Aa!
Ha!
Oh! Eh. Hmm. Hemen gidersek daha iyi olur. Hadi acele et.
Neden? Ne oldu? Ne var? Bir şey mi oldu?
Gel de sana anlatayım. Sen farkına varmadın. Hurma bağında bir işçi çalışıyordu. Bir sofra kurarsak ona da ikram etmek zorunda kalırız ve kendi yemeğimize ortak etmek zorunda kalırız diye düşündüm.
Ee, iyi ya işte o gariban da bir lokma bir şeyler yemiş olurdu.
Ah. Hı. Ne kadar yemeğimiz var ki onu da biriyle bölüşelim he? Gel ye, sonra hurma bağına gideriz. Biraz dinleniriz, elimizi yüzümüzü yıkarız. Hmm. Hmm. Neden duruyorsun? Yesene. Hadi defol şuradan. Hmm. Hmm.
Defol dedim sana. Hadi yesene. Kurumuş. Hmm. Çok sert. Ah. Ah. Yılan, dikkatli ol, tehlikelidir.
En sonunda yılanla yol arkadaşı da olduk.
Hmm. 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 Hmm.
Peki doydun mu?
Evet, patlamak üzereyim.
Bak görüyor musun, yemek fazlaymış. Keşke o işçiye de biraz verseydik.
Boş ver şimdi onu.
Bu çok utandırıcı. Yemeğimize ortak olmaması için bu halde yemek yiyoruz.
Hmm. Sana boş ver dedim. Biz bağa gidip elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Hmm.
Hadi sofrayı topla, daha çok işimiz var.
Allah'ım, aç insanları doyur. Allah'ım, bize helal para nasip et.
Hı? Aa, oo. Bekle.
Neden? Ne oldu?
Sanırım o Hasan, Hazreti Ali'nin oğlu. Evet, ta kendisi.
Allah'ım bizi koru. Şükürler olsun Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Buyurun.
Aleyküm selam Hasan İbni Ali.
Aleyküm selam.
Bakıyorum bu köpek sizi rahatsız ediyor. Bekleyin şimdi ona gününü göstereyim.
Hayır, bunu yapma. Onun karnı aç.
Bırakın da ona vurayım.
Onu rahat bırakın. Eziyet etmeyin.
Ama o sizin rahat yemek yemenize izin vermiyor.
Köpek de bir canlıdır. Ve Allah kullarını sever. Ben yemek yiyip de bu köpeğe ki bana gelmiş, yemek vermezsem utanırım. O açken ben tok kalamam. Buyurun yemek yiyin.
Çok sağ olun, biz tokuz. Eğer izin verirseniz gitmek istiyoruz.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hazreti Ali'nin oğlu yemeğini köpeğe veriyor.
Evet, bu ailede herkes böyle iyi kalplidir. Hatta dedeleri Allah'ın Resulü gibidir. Biraz acele et. Nereye bakıyorsun öyle?
Neye mi bakıyorum? Hazreti Hasan'a, Hazreti Fatma ve Hazreti Ali'nin oğluna, Allah'ın Resulü'nün torununa, Allah'ın bütün mahluklarını seven adama bakıyorum. He!
Ne oldu? Neden üzgünsün?
Beni bağışlayın. Muaviye yandaşlarının sizin hakkınızda söylediği yalanlara inanmıştım efendim.
Ne oldu ki?
Allah'a yemin ederim ki hayvanlara bile merhametini esirgemeyen insan Allah'ın sevgili kuludur.